Evet, Brunetto'nun konuşmasına devam edeceğiz. Eğer duam kabul olsaydı sen hala dünyada aramızda olurdun. Yumuşak, şefkatli bir baba olurdun bana. Dante e, Brunetto'ya söylüyor. Ve her an insanın kendisini nasıl ölümsüz yapabileceğini gösterirdi. Dante ondan çok şeyler öğrenmiş. Her zaman aklımda ve kalbimdesin. Yaşadığım müddetçe sana müteşekkir olacağım. Ve hem sözlerim hem de sanatımla bunu göstereceğim. Benimle ilgili kehanetin bana daha önce gösterildi. Daha evvel de söyleyenler olmuştu e, sürüleceğini. Onu yazdım ve gördüğüm zaman hanıma göstereceğim. Beatrice'i görünce onu anlatacak, soracak sen bu kehanet hakkında ne düşünüyorsun diye. Tabir etmesi için. Eğer onun bulunduğu yüksek makama erişebilirsem, eğer gidebilirsem onun yanına. Sana bu kadarını söyleyebilirim. Benim vicdanım rahat. Kaderde ne varsa razıyım. Bakalım felek çarkını döndürsün görelim. Benim bu sözlerim üzerine rehberim durakladı. Bana baktı, göz göze geldi. İyi öğrenmişsin dedi. Ama ona cevap vermedim bu kızgın kumda. Yanındakilerin kim olduğunu sormak için Ser Brunetto ile yola devam ettim. Dante gene merak ediyor, acaba burada kimler var diye. Acaba kimdi asil ailelerden olanlar, kimdi tanınmış olanlar? Bunların bazısını tanımak iyidir dedi. Diğerleri için şimdi bir şey söylemeyelim. Zamanımız az bu konuşmayı yapmak için. Kısaca hepimiz eğitim almış kıymetli insanlarız. Yazar, çizer, bilim adamlarıyız. Hepimizin suçu aynıdır. Prikan orada yorgun, üzgün yürümekte. Francesco da Corsa burada. Böyle zavallıları özlediysen görebilirsin. Kulların kulunun sürgün ettiği adam da burada. Ee, kulların kulu dediği Papa oluyor. Papa Allah'ın kullarına hizmet etmekle görevli. Ama o da öyle etmiyor tabii. O birisini sürgün etmiş. O da burada diyor. Daha çok söylerdim ama kumun üzerinden yeni bir duman yükselmekte. Yeni günahkarlar gelmekte. Onlar yetişmeden ben kendi tayfama yetişeyim. Benim hazinemi hatırla. Ben onda yaşıyorum.
Daha sana bir şey sormayacağım. Döndü, Verona'daki yeşil bayrağa koşan yarışçılar gibi koşuyordu. Ama kazananlar gibi değil de kaybedenler gibiydi. Şimdi e, Brunetto'nun e, sürgündeyken yazdığı Trezor isimli e, ansiklopedik nitelikte bir kitabı var. E, Fransızca yazmış. Esas ana dili İtalyanca olmasına rağmen e, o dönemde böyle bir ansiklopedik e, bilgi veren kitaplar yazmak e, önemliymiş. O da e, çok büyük çağın bir bilgini olarak böyle bir şey yazmış. Onu hatırlatıyor Dante'ye. O ben onda yaşıyorum diyor. Ya artık o kitap arkada bıraktığı büyük bir eser olarak daha ileriki yıllarda da okuyucular tarafından okunacak, o hatırlanacak. E, niye Dante bu kadar sevdiği bir kişiyi buraya e, cehenneme koydu? Bu şeyin bir muammasıdır, İlahi Komedyanın. E, kimse de buna tam bir cevap veremiyor. Çünkü oradaki e, gördüğü sürekli hareket halinde bulunanların kesimi, e, bazısına göre buradakiler e, ismi geçen kişilerden de anlaşıldığı üzere e, o, oradaki homoseksüel diye bilinenlerdenmiş. Fakat bunun için böyle bir şey yok. Yani öyle bir dedikodu falan olmamış vaktiyle. Niye şey yaptı? Niye onu buraya koydu? Onu bilemiyoruz. Üstelik de çok sevdiği bir, kendisine yardım etmiş olan bir kişi. E, belki o yolda e, onun açtığı siyaseti takip ederek hayatının e, biraz değişmiş olması, kendini sürgüne gitmesi dolayısıyla bir şey hissetti. E, belki görüş ayrılıkları olmuş olabilir. En sonunda o gene koşuyor şeyde. Verona'da yeşil bayrağı koşan yarışçılar gibi de o dönemlerde olan yarışlardaki koşanlar gibi hızla o da koşuyor. Ama kazananlar gibi değil, kaybedenler gibiydi diyor. Çünkü esasında burada hiçbir yere varmıyorlar. Bir daire etrafında sürekli koşmak zorundalar. Onlara böyle e, hiç yerinde oturmak, istirahat etmek nasip olmuyor. E, cehennemdeki cezaları sürekli enerjiyi harcamak, koşmak e, ve bu mücadeleyi devam ettirmek ümitsiz bir şekilde. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde e, görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.